En uzun süre tahtta kalan kral ve kraliçeleri biliyor muydunuz? onuncu sırada Aragon Kralı birinci James, altmış iki yıl üç yüz on dokuz gün. dokuzuncu sırada İngiltere Kraliçesi Victoria, altmış üç yıl iki yüz on altı gün. sekizinci sırada Sicilya Kralı üçüncü Ferdinand, altmış beş yıl doksan gün. yedinci sırada Maya Kralı Simok Jaguar, altmış yedi yıl yüz otuz gün. altıncı sırada Avusturya Kralı Franz Joseph, altmış yedi yıl üç yüz elli beş gün. beşinci sırada Meksika Kralı Büyük Pakal, altmış sekiz yıl otuz üç gün. dördüncü sırada Çekya Kralı ikinci Johan, yetmiş yıl doksan bir gün. üçüncü sırada Tayland Kralı dokuzuncu Rama, yetmiş yıl yüz yirmi altı gün. İkinci sırada İngiltere Kraliçesi ikinci Elizabeth, yetmiş yıl iki yüz on dört gün. Ve birinci sırada Fransa Kralı on dördüncü Louis, yetmiş iki yıl yüz on gün. Daha fazla güzel bilgiler için bizi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.